Futbola çok ciddi yatırımlarınız var. Osimhen'le bir reklam filminiz var. Başka dallarda yatırım düşünüyor musunuz ülke olarak?
Dediğiniz gibi futbola gayet önemli yatırımlarımız var. Osimhen'le yaptığımız bu işbirliği ve Çizimen'le, Ömer Bey'le çok büyük mutluluk duyuyoruz. Ama biz aslında sadece futbola destek vermiyoruz Ülker olarak. Ülker olarak biz sporun en büyük destekçilerinden bir tanesiyiz. Biraz önce konuşmamda da bahsettiğim gibi sadece futbol değil, yani futbolda dört büyük takımımızın destekçisiyiz. Futbolun destekçisiyiz, milli takımın destekçisiyiz. Aynı zamanda basketbol alanında önemli desteklerimiz oldu ve olmaya devam ediyor. Aynı zamanda tekvando milli atletimiz Zeliha Hanım'ın destekçisiyiz ki 2024 yılına kadar sporu bırakana kadar ve son yaptığımız ve bizim için de çok anlamlı olan Milli Paralimpik takımımızın ana sponsoru olduk. Onları Paris'te yalnız bırakmadık ve çok güzel başarılara imza attılar ve bu konuda bizim de tuzumuzun olması bizi mutlu etti. Biz de Yüreğiyle Yarışanlar serisi diye bir video serisi yayınladık biliyorsunuz. Onun iletişimde bulunduk. 4 tane yayınladık. Beşincisi yolda. Yani özetle biz sadece futbol değil, bütün sporun destekçisiyiz ve bu şekilde de sporun birleştirici, kapsayıcı ve kucaklayıcı yönünü kullanarak mutlu etmeye ve mutlu olmaya devam etmeyi planlıyoruz Ülker olarak.
Özgür Bey, Galatasaray Osimhen'in bonservisini almak için böyle sponsorların da desteğini arıyor. Özellikle siz de Galatasaray'ın sponsorlarından birisiniz. Kulüplerle çalışmanız devam edecek mi?
Valla biz de Türk sporu adına Osimhen'in Türkiye'de kalmasını çok isteriz tabii ki. Ama Osimhen kendisi karar verecektir sanıyorum. İnşallah kalır.
Osimhen'e soralım. Victor, Türkiye'de çok seviliyorsun. Galatasaray taraftarları, diğer takımı tutanlar, futbol severler. Reklam filmiyle de çok sevildin. Türkiye'de günlerin nasıl geçiyor? Son bir yılını anlatır mısın?
Can you explain us the years that you passed here in Turkey?
To be honest, just like I used to say in my recent interviews, I think so far in my career, this is where I've enjoyed the most love and passionate country in terms of football, in terms of how the Turkish people love their country so dearly. For me to be able to come here, it's really an amazing feeling for me, not just for me, for my family, for my friends, for my daughter. And also one of the most amazing thing again is that my daughter knows the song of Galatasaray. Even me, I don't know, and she's just 2.5. So for me, I'm enjoying my stay here.
The people of Galatasaray, the fans, the club has really been amazing to me and my family, and I'm really enjoying my football here. It gives me some sense of belonging to be able to play for one of the biggest clubs in the world, and of course the biggest club in Turkey. For me, I'm really happy, and I hope to see the season and win trophies for this club.
Şu ana kadar burada olmaktan dolayı çok çok keyif yana geç. Şu ana kadar burada olmaktan dolayı çok çok keyif aldım. Daha önceki röportajlarımda da söylediğim gibi şu anda burada olmaktan dolayı keyif alıyorum ve keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Burada inanılmaz bir taraftar grubu var. Özellikle Türk halkı futbolu çok seviyor. İnanılmazlar. Büyük bir tutkuyla bağlılar. Ben ve ailem burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Özellikle kızım 1,5 yaşında olmasına rağmen Galatasaray maçlarını biliyor, bunları söylüyor. Ve burada olmaktan dolayı hem ben hem ailem hepimiz çok mutluyuz. Ve ayrıca Galatasaray, Türkiye'nin en büyük takımında da görev almaktan dolayı çok mutluyum.
En golcü sezonunu geçiriyor, rekorunu kırdı.
So you scored
Galatasaray tarihinin en çok gol atan yabancı futbolcusu olmasına da çok az kaldı.
too much goal here and you will be the most, you will be the foreign player that scored the most.
Galatasaray formasıyla gözüne kestirdiği yeni rekorlar var mı?
Do you have more record that you want to break?
For me, when coming here, I didn't thought of trying to surpass anyone in terms of goals or trophies won. I was just coming here to add to the quality the team has already had. And of course, in course of doing my job, I was able to get so many goals thanks to my teammates, thanks to the coach, to the management, to the president, for giving me the confidence in which I needed in such a difficult time to arrive to Galatasaray. But of course, I think to be able to repay the faith that the club, the fans, everyone had in me is to be able to get the fifth star alongside with my teammates. And we have 5 games left, and important games. I think I'm ready to give my everything for this club, just like as I have always done since I arrived here. So for me, the most important thing is about Galatasaray now. It's about winning the trophy. It's about getting the fifth star. And I hope by the special grace of God, we're gonna get it.
Buraya gelmeden önce herhangi bir şekilde birilerinin gol sayısını, rekorunu kırayım veya daha önüne geçeyim gibi bir amacım yoktu. Sadece kaliteyi arttırmak için buradaydım. Ancak buraya geldikten sonra tabii ki takıma, hocama, başkana, yönetime bana verdikleri, buraya gelmem için verdikleri destek sonrasındaki verdikleri destek için çok çok teşekkür ederim. Buradayken 5. yıldızı takacağız. 5 maçımız kaldı. Şu anda ona odaklandık ve onun için de her şeyimi vermeye hazırım bu 5 maç boyunca. Önemli olan Galatasaray'ın burada başarısı.
Son bir soru. Ömer Bey, Osimhen'i biz yeşil sahalarda biliyoruz.
Ömer Bey.
Çok centilmen, çok çalışkan bir futbolcu.
Very gentleman on the pitch.
Reklam çekimlerinde nasıl bir Osimhen gördünüz?
How it was during the commercial shooting.
Bir de bir diziniz var. Orada canlandırdığınız bir kulüp başkanı karakteri var. O kulüp başkanı Kara Kenan, Osimhen gibi bir santrafor ister miydi?
So in the one video, like he was the president.
Ya Karakenan'daki kulüp başkanı çok isterdi. Ama öyle bir kulüp başkanı için zor bir kişi <laughs> Osimhen. Sahnede dediğim gibi çok büyük isim. Türkiye'de çok seviliyor. A'dan Z'ye herkes biliyor. Bu şöhrette, bu profesyonelliğin en zirvesindeki yerde duruşu çok güzel. Şöyle bir şey var.
Arkadaşlar, biraz geride durabilir miyiz lütfen?
Tabii abi. <laughs> Peki ya, şaka yaptım ya. İnanılmaz bir sıfır ego. Ben hayatımı egosuz yaşayan bir insanım ve egoya da çok dikkat ediyorum. Sıfır ego, çok iyi niyetli. Beni açıkçası çok şaşırttı ve duygulandırdı da. Çünkü biliyorsunuz insanlar şöhreti ya da profesyonellikte bir noktaya geldikten sonra şımarman olabiliyor. Benim için çok değerli ve kıymetli, ömür boyu da inşallah bir şekilde iletişimimiz devam eder. Dilini anlayamıyorum ben İngilizceden dolayı ama mükemmel bir insan benim için.
He's a wonderful guy.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun.
Bir son sorusu, Osimhen keyif aldı mı Ömer'le oynamaktan?
It was good for you to play with him.
Ah, yes, of course. <laughs> Yes.
Allah. Evet, beyler kırmayalım.
Beyler sakin.
Sakin, mikrofonları kırmayın.
Uğur abi.